Ha şimdi ben yukarıdan gördüm düştü. Ben dedim düştü öldü. He.
Aa, çatı temizlerken düşmüş herhalde.
Arkamda gördüğünüz apartmanın çatısında 5 dakika asılı kaldım. Buzları temizlemek için çıkmıştım. Belime halat bağlamasaydım, tedbirimi almamış olsaydım şu an yaşamıyor olacaktım.
Hacım geçmiş olsun. Allah korudu seni.
Allah razı olsun. Hoş geldiniz Bülent abi.
Evet, Allah razı olsun.
İbrahim Bey, Kenan Bey hoş geldiniz. Teşekkür ederim.
Yani elimizden gelen bu kadardı. Ben hatuna dedim ki bu insanlar neye bizim eve bakıyorlar dedim. İşte kafamı uzattım. Baktım senin ayakların sallanıyor.
Evet, zaten böyle bir yarım metre yaklaşık buz var.
Ya hemen işte o koştum.
Ben kaç gündür zaten çatıya çıkıp parça parça kırıyordum. Bugün az bir tarafı kalmıştı zaten, o düştüğüm yer tarafı kalmıştı. Yanımızda bir kişi daha olaydı belki ipi tutardı. Geriye çekme şansı olabilirdi ama.
Aynen öyle yani. Aynen aynen aynen.
Komşumuz aradı. Dedi ki baban nerede? Dedim ki çatıda karları temizliyor. Sonra da dedi ki çatıda birisi asılı. Biz de hemen koştuk, baktık ki o babam mı? Baktık ki babam, biz de hemen ağlamaya başladık. O kurtulana kadar çok ağladık. Yani elim ayağım titredi. Çok ağladık. Sonra da ambulanslar geldi. Babamın iyi olduğunu söyledi. Biz de ağlamayı kestik.
Baba lütfen daha çatıya
Bir daha çatıya çıkma ne
Tamam,
çıkma.
olur.
söz veriyorum, bir daha çıkmayacağım çatıya. Ustalara temizleteceğiz.
Tamam.
Çatıda malumunuz bu sene Erzurum'da kış çok ağır geçti. Zemheri ayını yoğun bir kış kar yağışıyla geçirdik.
Cemre'de düşünce karlar erimeye başladı. Çatıda yarım metreye kadar bir buz kütlesi oluştu. Apartmanımız 4 daire üzerine. Bütün dairelerimiz akmaya başladı. Ben de bu karları temizlemek için çatıya çıkmıştım. Kaç gündür zaten temizliyordum. 3-4 gündür aralıklarla temizliyordum parça parça. Bugün bir kısmı kalmıştı. Onu temizlemeye çıkmıştım. Tabii tedbirlerimizi alarak halatım falan vardı. Onları bağlamıştım kendime, belime kuvvetli şekilde tedbirimi almıştım. Ufak bir kar kütlesi ayağımın altına gelince beni kaydırdı. Halatla beraber beni çatıdan aşağıya düşürdü. Tabii o anda ani bir refleksle ipe sarıldım ben. İpten tuttum. İpi bırakmadım. Öylece bir 5 dakika kadar çatıda asılı kaldık. Çocuklarımı tabii camdan balkondan gördüm. Üzülmesinler diye ben onlara fazla bakmadım. Üzülmelerini istemedim ama tabii çocuk onlar ister istemez üzüldüler, ağlıyordular. Onları duyabiliyordum. O an bir hayatım film şeridi gibi gözümün önünden geçti çocuklarım. Allah herkesin çocuğunu bağışlasın. Benim de bir engelli çocuğum var 16 yaşında. İlk önce o benim aklıma geldi. Kızlarım aklıma geldi. Eşim, annem, kardeşlerim. İnsan ister istemez korkuyor, tereddüt ediyor. Çatıya gelen, beni kurtarmaya çatıya çıkan arkadaşları da ben tanımıyordum zaten. O anın telaşesiyle, panikliğiyle toplaşan vatandaşlardan yukarıya iki arkadaş çıktı. Ben kendilerini de tanımıyorum. Buradan da çok teşekkür ediyorum kendilerine. Onların da tabii ki çok büyük emeği oldu. Bugün şu anda konuşabiliyor olmamda. Kendileriyle de tanışmak isterim. Kızlarıma söz verdim, artık çatıya çıkmayacağım inşallah.